Cehennem Adana'nın altında, ben zebanilerle de rahatım bak. Bu sokaklar can verip alabilir ama hiçbirisi de gelip de demez imdat. Biz Adana'nın kimsesiz çocukları, birçoğumuzun yırtık kocukları. Biz Adana'nın kimsesiz çocukları, çok küçükken çektik yoklukları.
Manyak! Bu silah sesine git bak bak ne nesi bu?
Göğsüme utanmadım hakları.
Tamamdır abi.
Biz helal lokmayı da tartarız aslanım, kalmaz yalanların astarı. Böyle gelir böyle giderler, boşalır cüzdan garibana çökerler. He böyle gelir böyle giderler, hızlı yaşarken erken ölürler. Delikanlı da çoktu, hepsini karı kız.
Abi dayın adamları gelmiş.
Bize yanlış yapanı da ağzımız barut kokarken bir köşede mahvettik. Tanrım bizi affetsin, inat uğruna çakalla dans ettik.
Bu kadını öl, öldür, canlı teslim etme.
Tanrım bizi affetsin, inat uğruna çakalla dans ettik.
Ben gidiyorum.
Tamamdır abi.
Tam yeni çıktım ben vuruşmadan, artık yeni evim ve koğuşta var. Boş verdiğim hayat korkuyu verecek, elinden alacak sevdiklerini. İşler kader ördüklerini, ben göremem hayatın kör düğümlerini.
Sokakta silaha sarılı. Aa, hepsi bir korkak. En iyisini abiniz anlar.
Size demiştim değil mi? Dayı beni bulur ve bunu sizin yanınıza koymaz diye.
Garibanı avlar.
Gelecekleri varsa görecekleri de var.
Gücümüz abini zorlar kal.
Göreceksiniz.
Yerinde say sen kan bulaşır yüzüme, yaşarım ölüme gidene dek. Kaçınır birçoğu, yaşanır anılar hep. Dostlarım paraya mı kanmış? Boşver zorunuza kalsın. Biraz adam olsan aga. Taptım paraya boğardım. Sokakta kaç genç hayatı kaybetti, yıka ellerini.
Ne bakıyorsun lan? Manyak!
Tanrım bizi affetsin. Hızlı yaşamlar dünde kaldı bak, özleminle gene yandı dört duvar. Sönerken geçtiğim ellerinde seni can verirken canımı yaşayamam.
Gelsinler de görelim.
Akacak bu yola kan, savaşın barışa kadar. Alışıp avunamam ben, tormanla değil git kumda oynasan. Ölünüz bile ayrı komple dert, umudumu sorma. Aynı yolda pert düşman bile.
Bak burada kim varmış.
Ateş.
Korkma abla. Korkma, çıkacağım buradan. İndir lan o silahı.
Gücünüz yetiyorsa alın bakalım.
Lan oğlum neyin gücünden bahsediyorsun lan? Biz burada iki kişiyiz, alayınızı yemişiz lan.
Değil iki kişi, on kişi de olsanız teyzeyi alamazsınız benden.
Oğlum uğraştırma lan bizi. Uğraştırma. Allah manyağı. Uğraştırma.
Ana nasılsın?
Sen Serap Ana'yı al dışarı çık. Sen bu kadına ne yaptın lan? He? Ne yaptın oğlum? Bu saftadır. Mahalleye geldiğinde ne dedik lan biz sana? Bu kadının kadına zarar gelmeyecek demedik mi lan? He? Demedik mi lan?
Dikkat et, yavaş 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 yavaş.
Demedik mi?
Güç he?
Al sana güç.
He? Sen daha dur. Hele nasıl oynayacağım ben daha? Manyakmış. Ha? Manyak he? Manyak he? Manyak. Manyak. Sen manyak görmemişsin ha? Manyak. Sen manyak görmemişsin ha? Manyak. Merdo!